Splash art çizmek sadece güzel bir illüstrasyon yapmak değil, oyunun dijital vitrinini tasarlamaktır. Peki bir splash art Steam'de tam olarak nerede görünür? Öncelikle store sayfasında. Geniş bir banner olarak kullanıcıya ilk etkiyi verir. Bu yüzden kompozisyon güçlü, karakter ya da atmosfer merkezli olarak okunaklı olmalı. Ama iş burada bitmiyor. Aynı splash art Steam kütüphanesinde çok daha dar, bazen neredeyse bir thumbnail boyutunda tekrar karşısına çıkıyor. İşte bu yüzden iyi bir splash art hem geniş ekranda vurucu hem de küçük alanda ayırt edilebilir olmalıdır. Renk kontrastı, silüet, okunabilirliği ve framing burada kritik bir hale geliyor. Ben de bu çalışmada tam da bunu hedefledim. Eğer sen de game art alanına girmek istiyorsan bu gibi detaylar seni bir adım öne çıkarır. Beğendiysen kaydetmeyi, paylaşmayı ve yorumda da bana sorularını yazmayı unutma. Çünkü burası oyun ve animasyon dünyasına adım atan genç artistler için bir buluşma noktası oluyor. Bir splash art sadece bir görsel değil, oyunun evrenine açılan bir kapıdır. Bu splash art'ın hangi oyuna ait olduğunu da merak ettiysen Steam linki biyomda. Gelmişken de wishlist'e ekleyiverirsen beni desteklemiş olursun. Buna devam edeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kal.